Gündüz oldu, neden kamera bu kadar farklı ya? Evet, o benim montum değil. Sakın ha düşündüğünüz şey değil o. Ne? Şarj var. Evet, şarj var. Burada bir şarj var. O kimin? Benim. Tabii ki de bugün Granny, şaka şaka. Daha 10 like gelmedi ki. Lan ne zaman 10 like atacaksınız ya? Bir yıl geçti hala atmadınız ya. Oha, 16 şarjım var. 16 şarjım var, olamaz. Bu video birazcık kısa olmayacak, şaka. Bu arada kapı kilitli. Şaka şaka. <laughs> Ben şarjı takayım. Böyle yapacağız. Yani böyle yapacağız. Ha, bugün ne yapacağımızı unuttum. Bu arada kameranın şarjı bitebilir. Şimdi bugün kimse benim yüzümü tanımıyor değil mi arkadaşlar? Kimse benim yüzümü tanımıyor. Şaka şaka tanıyorsunuz lan. Tanımıyorsunuz şaka. Evet, tanımıyorsunuz. Bazıları merak ediyor. Abi yüzünü göster, abi yüzünü göster diyorsunuz. Göstereceğim yüzümü. Göstereceğim ama 10 like gelirse yüzümü göstereceğim. Vallahi Allah yemin ederim 10 like gelirse yüzümü göstereceğim. Şimdi benim yüzümü göstermemem lazım. Şaka, şimdi gösteririm şaka. Şimdi şu anda kamera burayı görüyor ya. Bir dakika ben geliyorum. Ben geleceğim bir dakika. Evet gel. Şimdi kameramızı alalım. Şimdi bu şarjım var ya işte o. Hoppa. Bazı diyor abi sen nasıl kamerayı büyütüyorsun? Büyütürsün sen de o. Ne? O fırın gözüktü lan. Bakın buradan fırın gözüktü. Gerçekten yüzümü göstereceğim 10 like gelirse. Ama daha 10 like gelmedi. 10 like. Evet arkadaşlar, tuvalete gittim geldim. Tuvalete gittim geldim. Orayı sevdiğiniz için <laughs> ne yapacağımızı düşünüyorum.
Bu arada bir like gelirse ben yani bu videoya 3 like ay 30 like gelirse Granny evi gelecek. Hem 3. bölümü gelecek. Hem ikinci bölümü gelecek. Tamam mı? 30 like gelirse ikinci bölüm gelecek. Birazcık arttırdım. Birazcık zor olacak. Ben 30 like gelirse Granny evi.